Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kazan tamiri yaparken kazanı söktünüz. Böyle bir manzarayla karşılaştınız diyelim. Ne bu manzara? Bilye içeride kırılmış, dış kısmı dışarıda kalmış. Yani çıkarttık onu. İç kısmı ise çamaşır makinesinin tamburunun şaftına yapışmış. Bunu nasıl çıkaracaksınız? Hemen gösterelim. Şimdi beş otuz yağ var elimizde. Yani yağ bulup dökün buralara, böyle kenarlarına. Güzelce bir yağlayın. Şimdi bazıları diyecek ki ya çektirmeyle çek al gitsin. Herkesin evinde çektirme yok. Çektirme bazen çıkartmıyor bunu. Çıkmıyor, öyle kolay olmuyor. Şöyle güzelce yağlayın. Pas varsa, aşırı kötü durumdaysa pas sökücü de döküp böyle bir gevşetin burayı. Yağı döktükten sonra biraz bekleyeceğiz. İyice emsin yağını. İyice içine işlesin. Şimdi çekiçle vurarak hafif oynatmaya çalışıyoruz yerinden. Tornavidayla. Bakın bayağı açıldı arası gördüğünüz gibi. Bunu artık çektiğim çekip çıkarabiliriz. O kıvama yavaş yavaş geldi. Şimdi arkadaşlar buradan çekiçle vura vura çıkarabilirsiniz. Yani birinci yöntem bu. Çekiçle şöyle yukarı doğru vura vura buradan, buradan, işte buradan, buradan gevşete gevşete çıkarabilirsiniz. Biz şimdi uğraşmayacağız. Direkt çektirmeyle asılacağız. Ve bu sayede bundan kurtulacağız. Şöyle takıyoruz. Tut şunu, tut tut.
Tamam tamam.
Tekele tutarsın.
Geliyor, çek. Çek ustam, çek ustam, çek ustam. Çek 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 çek. Çek.
Şu an çıktı. Bakın. Easy bir şekilde hallettik. Bu da böyle bir yöntem. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.